Doktorum merhaba. Doktorum fena halde başım ağrıyor. Yani böyle zonkluyor, kafam zonkluyor sanki. Fena bir baş ağrısı var bende. İşlerim bozulmuştu bir ara. Sonra işlerim düzeldi ama baş ağrım hala devam ediyor. Bitmiyor. Bir arkadaşlarım psikoloğa falan git diyorlar ama yani ben gitmedim. Onların önerilerine uymadım. Baş ağrım bir türlü geçmiyor. İçtiğim ilaçlar neredeyse midemi delecek artık. Zonkluyor yani. Fena bir zonkluyor doktorum. Psikiyatriste geldim yani size geldim. Yardımınıza ihtiyacım var. Ne yapmalıyım?
Baş ağrıları insan hayatını çok olumsuz etkileyen bir şikayettir. Birçok insan baş ağrısı çekiyor. Baş ağrılarının %75 ile 80 arasındaki nedeni insanların gerilimidir. Bunun için en fazla görülen baş ağrıları gerilim baş ağrılarıdır. İnsanlar sinirlenmesem de oluyor, gece gündüz oluyor, gece yatıyorum başım ağrıyor, sabah kalkıyorum başım ağrıyor, sürekli başım ağrıyor ve bunlara ilaçlar fayda etmiyor dediklerinde, doktor doktor gezip baş ağrılarına çözüm bulamadıklarında mutlaka altında psikolojik baş ağrılarına bakmak lazım. Çünkü psikolojik baş ağrıları kişi iyi olsa bile hissedilebilen bir ağrı ve en önemli özelliği de ağrı kesicilere cevap vermemesi.